Bu taşı havaya atacağım. Hangi taraf gelirse e, seçsin bir kişi. Ona göre götüreceğim diyor.
Nihat ve Derya arasında yani.
Evet.
Tamam, seçsinler.
Ben istemediğimi söylüyorum zaten. Gerek yok. Kim alsın Derya arkadaşım.
Hayır, şimdi bu taraf beyaz.
Taner'cim uzatmanın bir anlamı yok. Teşekkür ederim. Çok incesin, çok naziksin, çok sağ ol.
Sen sen söyle, ben atayım da gene.
Bir tanem benim. Sağ olasın. Medeni tavrın için teşekkür ediyorum sana.
Bak. Bak bu taraf turuncu.
Derya'yı al götür.
Hayır bir dakika. Adil ben davranayım da. Bu taraf turuncu, bu taraf beyaz bak.
Turuncu da var.
Sen söyle. Havaya atacağım.
Turuncu da var.
Turuncu mu?
Sakalların da turuncu. Allah!
Nerede? Nerede taş?
Taş. <laughs> Şurada şurada bak. Tam ayağın dibinde bak.
Şurada görüyorum ben.
Yaprağın önünde.
Hani nerede?
İşte ya. Şurada değil.
Nerede be? Taş nerede? Taş kayboldu ya.
Taner bu kadar niye çıksa da gelmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Yazı tura var. Kamera.
Taner'cim teşekkür ediyorum sana. Kurban olduğum arkadaşım.
Gel bak.
Sağ olasın. Çok naziksin. Çok teşekkür
Nihat
Gel bak gel gel.
ediyorum.
Bir şey Hanzade Hanım bakar mısın sen?
Allah Allah.
Yazı.
Yazı mı gel? Yazı yerimize geçeyim ben.
Tamam Taner, şimdi de iki tane bayan arkadaşını seçeceksin.
Evet, şöyle söyleyeyim ben size. Ee, daha önceden Taçmin'in gönüllü takımından olduğu için, e, benden gelmiş olduğu için, aynı uçakla geldiğimiz için e, bundan dolayı Taçmin'i seçmek istiyorum. Ebru ve Özge için de yazı tura atmak istiyorum aynı şekilde. E, bu da adalet olsun diye.
Oo yandı Kur'an çarpsın.
Yazı mı tura mı?
Tura.
Sen?
Allah'ım ya Rabbim ya.
E, yazı oluyor. <laughs> Allah. Gömüldü kendisi.
Tura.
Turayı kim? Yani yazı tura attım gördüğünüz gibi.
Adalet ya.
Yüreğine sağlık kardeşim. Boş ver.
Hayır yok, yazı tura attım ben de diyecek bir şey.
Teşekkür ederim.